Hello.
Evet.
<chuckles> Hola.
<chuckles> Hi.
<chuckles>
<chuckles> Naber Ceyda?
İyidir valla, senden naber şekerim?
Ne için geldik, ne için toplandık?
Ya şöyle bir Hollanda'yı ele almayalım mı ya? Hollanda ne kadar güzel bir ülke. Orada yazılım mü- mühendisleri acaba ne kadar maaş alıyorlar? Şimdi iki bin yirmi dört geliyor. Eee, böyle C-level pozisyonlar, manager'lar, işte head of'lar ne kadar maaş almak isterler? İsterler de şirketler bütçeleri nelerdir? Eee, bununla ilgili ne diyorsun? Ne yapalım?
Şimdi şey, daha öncesinde hani İngiltere'yi çektik, İngiltere'deki maaşları, raporunu da yayın, eee, paylaştık.
<chuckles>
Ama Hollanda'nın maaşlarını bulmak daha zorlu değil mi İngiltere'den?
Kesinlikle öyle. Özellikle işte, eee, Hollanda marketinde biraz daha farklı, eee, kaynak bulmak daha kısıtlı. O yüzden biz yine kendi alanımızda var olan, eee, network'ümüzü kullanarak aslında Hollanda'da, eee, var olan arkadaşlarımıza aynı zamanda oradan da bayağı bir katılımcı geldi. Bir yazılım, eee, mühendisleri raporu hazırlıyoruz. Eee, burada oldukça güzel bir, eee, veri aldık. Aynı zamanda farklı kaynaklardan da yararlandık. Hollanda merkezli olan, eee, raporlardan da yararlandık. Çünkü oldukça kısıtlı bilgiler var. Doğru bilgi vermek adına bizdeki bilgilerle aynı zamanda global farklı marketleri de karşılaştırmak istedik. Çok da farklılık yokmuş, eee, ama oradan da data ne kadar fazlaysa o kadar güvenilirliği artıyor sonuçta. O yüzden, eee, eğer bu paylaşımlarımızla arkadaşlar da ark- alta yorumlarda bulunurlarsa çok faydalı olur bizim açımızdan.
Evet, ya, şey, farklı kaynaklar da olabilir, yorumlar da olabilir, kendi deneyimlerinden de faydalanabilirler. Her türlü yoruma, eee, çok çok açığız. O zaman gelsin mi Hollanda raporumuz?
Gelsin.
Bakalım ne çıkmış bize? A, biz.
A, biz. <chuckles>
O zaman şöyle genel olarak bir şeyden başlayalım mı? Ünvanlardan başlayalım mı?
Tabii, baş
C-level'ı, bir C-level'ı ele alacağız değil mi bu videomuzda özellikle?
Evet, uzun uzun, eee, bir video olmasın. Daha sonrasında yazılım mühendisleri maaşları için Hollanda'da, eee, yazılım mühendisleri maaşlarının biraz daha işte senior, mid level gibi bir bölüm de yaparız. Eee, ilk aşamada bir C- C-level'ları ele alırsak çok daha, eee, kısa bir video olur gibi geldi bize. O yüzden bir sonrakinde, eee, farklı pozisyonları da ele alabiliriz. Ne demek C-level?
C-level'ı kime diyoruz peki? Kime diyoruz biz raporumuzda?
C-level'ı kime diyoruz? Eee, yönetim tarafında olan, aslında şirketin vizyonunu, eee, temsil eden, eee, ekibe diyoruz. Yönetimle çok daha bağlantılı, eee, çalışan kişiye diyoruz C-level.
Hatta direkt yönetim olan, eee, ekibe diyoruz değil mi? Emm, chief o chief olarak geçiyor aslında.
Aynen öyle.
C-level dediğimiz, eee, chief'in C'sinin kısaltması yani.
Chief olarak geçiyor.
on beş yıllık Evet, şef.
Aynen, şef. Şef, C T O şef işte.
Heh, şef, şef.
<chuckles>
Onun altında aslında hangi ünvanlardan geçerek şef oluyor genelde insanlar basamakları eğer emm, adım adım çıkmışlarsa ki adım adım çıkmadan da bazı zamanlar C level'a gelmiş kişiler görebiliyoruz. Emm, altta neler var? Junior var, mid level, senior, manager ve head of dediğimiz kısım var. Ondan sonra da chief dediğimiz C level'a eee, ulaşan eee, bir şeyimiz var, eee, ünvanlar.
Evet, aslında burada şey diyebiliriz, yani head of'la C-level'ı ayıran fark ne olabilir? C-level daha yönetim tarafında olan, daha stratejik kararlar alan, eee, belki artık eee, yazılım tarafında yer almayıp daha stratejik rollerde yer alan kişi olurken head of bazen eee, elini taşın altına koyarak her türlü sorumluluğu da alabilen, daha teknik tarafta neler yapılacağını paylaşan, daha teknoloji tarafındaki vizyonu belirleyen aslında eee, kişi diye de birazcık ayrım yapabiliriz belki ama burada yine kişilerin çalıştığı eee, pozisyon deneyiminden ziyade gerçekten ne kadar eee, niş işler yapıyorlarsa o kadar da çabuk yükselebilme özellikleri de var. Eee, özellikle Hollanda
Şey kısmını da ekleyeyim Ceyda bu arada, hani chief kısmında eee, head of mesela eee, şey birkaç tane birim olabilir.
Hı hı.
Birkaç tane birimin bağlı olduğu eee, C level olabilir. Yani C T O'ya bağlı olarak mesela eee, Head of Engineering olabilir, Head of Data olabilir, Head of Information Technologies olabilir, Head of bir sürü Product olabilir. Hani eee, t- şey em, yapı her eee, şirkette farklılık gösteriyor ama bunların hepsi C level'a bağlı olarak çalışıyor olabilir. Yani yapıdan yapıya eee, bağlı olarak tabii ki muhtemelen C T O, C I O farklı farklı ünvanları göreceğiz şimdi.
Çok güzel söyledin. Yani biz özellikle scale up ve eee, daha ııı, büyüyen yapılarla birlikte çalıştığımız zaman da gördüğümüz aslında. Çünkü startup'ken biraz daha ekibimiz eee, C T O, eee, C A işte, eee, ş d birazdan belki görürüz o tarafı ama daha eee, yönetim merciinde do çok çeşitli ünvanlar görmüyorken ekip büyüdükçe biraz daha roller, eee, ürüne bağlı olarak, şirketin yaptığı hizmete bağlı olarak farklı ünvanlar da görebiliyoruz. Senin dediğin gibi örneğin eee, head of eee, kısmını düşünürsen, işte head of tarafında işte dediğin gibi data, product yap eee, gibi bir kısmı, C-level'ı C T O, C I O eee, gibi düşünebiliriz çatı altında.
Bir çatı altında toplanabilir. Eee, çok kolay okunmuyor olabilir. Biz yine raporumuzu ııı, aslında burada gösteriyoruz. Sunum olarak hazırlamadığımız için biraz zor okunuyor olabilir. Ben biraz daha hani eee, okunmayan kısımlar olursa burada yardımcı olma olarak böyle ekrana girerek sana ya s- eee, söylemeye çalışacağım. Öncelikle mutluluk raporumuz geliyor raporumuzda.
Süper.
Bizim raporumuzda, maaş raporumuzda.
Evet, Hollanda çok eee, mutluluk seviyesi oldukça arttı. Özellikle Brexit'le İngiltere'den de çok fazla, Almanya'dan da öyle. Eee, çok fazla eee, kişi, şirket özellikle teknoloji tarafında Hollanda'ya gitmiş gibi dü görünüyor. Eee, kaçıncı sırada dünya mutluluk s eee, raporunda Hollanda?
beş.
Bir dakika, beş, beş yani be- beşinci sırada çok ciddi bir yükselme var, eee, Hollanda'da.
Çok ciddi bir yükselme var.
Hani, Brexit diyoruz, belki ismini bilmeyenler olabilir. Avrupa Birliği'nden İngiltere'nin ayrılması aslında. Eee, burada da çok fazla şirket dedi ki bu bu süreçte o zaman biz şirketimizi taşıyoruz ve çoğu da, eee, Hollanda'ya taşıma kararı aldı. Neden taşıma kararı aldı? Çünkü Avrupa Birliği vatandaşlarını çalıştırmak daha önce daha kolaydı İngiltere'de. Fakat Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra bizim gibi, Türkler gibi bir prosedüre, eee, maruz kaldılar. Tabii çok da alışık değiller bu prosedüre. Çok daha kolay gelebiliyorlardı. O yüzden dediler ki yani biz hani on binin üzerinde çalışanı olan şirketler, biz bütün her seferinde bu prosedüre girmek bizim için çok ciddi bir maliyet. Hem zaman maliyeti hem finansal olarak bir maliyet. O yüzden daha bunu kolaylaştıran, eee, yerlere bakacağız dediler. Hollanda da burada çok ciddi, eee, yaptırımlar, stratejiler uyguladı ve, eee, bütün teknoloji şirketlerini, aaa, kapılarını açtı. Eee, çok da mantıklı bir karar verdi tabii ki. Gerçekten çok fazla bir beyin göçü oldu, eee, o tarafa. Mutluluk raporuyla bırakıyorum sana yo- yorumu bu tarafta.
Aynen öyle. Türkiye'de, eee, kaçıncı sıradaydık? Eee, Türkiye raporunda hemen söyleyeyim.
Türkiye'de yüz altıncı sıradayız maalesef.
yüz altıncı sıradayız.
Evet.
Eee, umarız çok daha güzel mutluluk raporlarını da görürüz Türkiye'de ama Hollanda tarafı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi biz, eee, raporumuzu paylaşırken, eee, bilgilerimizi toplarken elbette sadece maaş bilgisi değil, bizi memnun eden aslında dünya mutluluk for-, eee, formülü nasıl oluyor diye düşündüğümüzde aslında maaş çok güzel bir etken. Onun haricinde maaşımızdan memnun muyuz, rolümüzden memnun muyuz, çalışma koşullarından memnun muyuz, eee, ya da mem-, nasıl memnuniyetimiz? Aslında bunu da öğrenmek istedik. O yüzden farklı grafikler de şimdi, eee, göreceğiz galiba kısa kısa.
Evet, yani ma- maaş raporu deyince insanlar sadece böyle evet arkadaşım kaç ne kadar bana söyle yani, eee, ne kadar almam lazım bunu söyle diyorlar. Hâlbuki maaş sadece bunu bu demek değil aslında. Maaş bir paket değil mi? Yani maaşı evet söylediğimiz zaman bunun yanında yan haklar var.
Evet.
Bazısı diyor ki sadece maaş veriyorum. Bazısı diyor ki yan haklar olarak yani bazı kişiler mesela özel sağlık sigortasını arıyordur. Onun için çok ciddidir. Hem kendi hem ailesi için bakıyordur. Bazısı, eee, gönüllülük iznine bakıyordur mesela. Bazısı, emm, annelik babalık iznine bakıyordur. Bazısı part-time olarak destek verebilir mi şirket bana geçmek istediğim zaman gibi aslında biraz daha böyle esnek yapılar var mı, esnek yapıya uygun mu? Eee, bunları arıyor. Eee, o zaman hemen gelsin birinci, eee, kriterimiz bizim için.
Hatta şey değil mi? Hollanda aynı zamanda haftada dört gün iş olarak belirlemeye de başladı. Yani haftanın beş günü mü dört günü mü o bile farklılık gösteriyorken, e, elimizde gerçekten çok güzel, e, karşılaştırabileceğimiz kısımlar var gibi görünüyor. Şu anda örneğin Hollanda'da yazılım mühendisleri, e, maaşlarından memnun muymuş? Ne diyor bizim grafiğimiz?
Bizim grafiğimiz diyor ki çok memnun olanlar yüzde on üçmüş.
Memnun olanlar otuz beşmiş.
Hımm.
Emm, tam olarak ne, nasıl, iyi mi, mutlu muyum, değil miyim, etraf ne yapıyor, ne ediyor diyenler yüzde yirmi altı.
Çok yüksek, çok yüksek bir şey var, evet.
Az bir şey değil, çok yüksek yani. Evet, ç- mutlu olmayanlar on üç, hiç mutlu olmayanlar on üç. Yani çok ciddi bir şey var, eee, dağılım var. Bayağı kırılım ciddi, evet, ciddi şekilde, eee, farklılık gösteriyor.
Enteresan, çok enteresan. Evet, burada demek ki maaşlar değil, belki farklı yönlerde, eee, Hollanda'da yaşamayı tercih ediyor olabilirler, çalışıyor olabilirler. Belki bir geçiş süreci olarak da düşünüyor olabilirler. Farklı ülkelere de geçiyor olabilirler. Tabii buradan oraları ölçmek de keyifli olabilir. Mevcut pozisyonlarından memnuniyete baktığımızda ne görüyoruz?
Orada da mutluluk oranı yüzde elli dört. Demek ki pozisyona göre aslında gidiyor insanlar. Çok memnun olanlar yüzde sekiz. Çünkü burada biraz daha, hani, ayrımlar belli. Bazı ülkelerde çok belli, eee, roller yok.
Evet.
Yani sen gel hallederiz ya, tö- birazcık böyle muğlak görev tanımları yapılabiliyor ama Almanya ya da Hollanda gibi biraz daha direkt ve daha belirgin, eee, şekilleri olan, belirgin sınırları, kalıpları olan, eee, yapılarda daha belirgin gerçekten gittiğin zaman neyi yapman gerektiği, neyi yapmaman gerektiği, ne hangi sorumluluklar senin, hangi yükümlülükler senin bunları biliyorsun. Sanırım bu da, eee, sürpriz yaratmamış. Yani, eee, mutlu olmayan, hiç mutlu olmayan yüzde sekiz, eee, mutlu olmayan, eee, kişi, memnun olmayan yüzde dört. Yine ben mutlu muyum, değil miyim yüzde yirmi beş. Bana çok değişik geliyor bu şey kısmı.
Bana da çok değişik geliyor.
Emin miyim, değil miyim kısmı.
Yani o çok da şey yapmak istemiyorum, yani burada biraz da, hani, yakınmak istemem ama böyle bir durum var gibi de yansıtılıyor olabilir. Çok da övmek istemiyorum diyen bir kesim olabilir aslında.
Bence şundan kaynaklanıyor, yani insanlar çalışırken hepimiz için aynı şey geçerli, bir şeye focus oluyoruz ya, etrafımızda, markette, sektörde ne oluyor bilmiyoruz. Yani biz evet, bir bir şekilde çalışıyoruz ama ederimiz, bedelimiz, eee, değerimiz bu mudur bilmiyoruz. Bunun haricinde yaptığımız iş gerçekten başka bir şirkette bunun aynısını mı yapıyor arkadaş bilmiyoruz. Piyasayı bilmiyoruz, maaşlar seviyesini bilmiyoruz.
Doğru.
Biz bir şekilde çalışıyoruz. O yüzden aslında tabii o şeyi de çok, ııı, farklı gelmemesi lazım, yani çok garip gelmemesi lazım, emin değilim kısmı. Bence o sektörle ilgili tam olarak bilgi sahibi değilim demek de oluyor olabilir diye yorumluyorum ben bunu.
Süper. Bir de, eee, biraz daha Hollanda'da maaşları bulmak biraz daha zorlayıcı. Özellikle Glassdoor bizim için pek çok ülkede faydalı olabilirken burada çok daha az sayıda görebiliyoruz. Bazen sadece iş ilanlarında görebiliyoruz. Oradan da karşılaştırma yapmak mümkün ama ne kadar bir, eee, doğru bilgi oluyor iş ilanlarından. O yüzden birebir kişilerden aldığımız bilgiler bize her zaman çok daha değerli geliyor açıkçası. Eee, remote, eee, uzaktan ve şey mi geldi?
Bu arada ona girmeden önce şeyi de söyleyeyim Ceyda, hani Hollanda'da kullanılan iş portalları, portallar, nerelerden iş ilanı çıkıyorlar, bunun bilgisini de mesela biz blogda yazmıştık.
Hıh.
Belki onunla ilgili de bir video çekilebilir.
Aynen.
Orada iş arayan arkadaşlar için.
Süper olur. Süper olur ama yorumları bekliyoruz. Özellikle Hollanda'da iş arayanlar ya da, eee, Hollanda'da iş fırsatlarını merak edenler ya da yine Hollanda'da yaşayıp, eee, ne yapacağını merak edenler de olabilir. Yorumlarda paylaşırsanız çok memnun oluruz.
O zaman sana bırakıyorum bu, eee, kısmı. Mevcut, eee, uzaktan çalışma, hibrit çalışma ve yerinde çalışma, on-site çalışma ile ilgili insanlar mutlu muymuş, değil miymiş? S- eee, şey, grafiği sana söyleyeyim.
Çok mutluluk oranı çok iyi, değil mi?
Çok iyi. Yani mutsuz olan kimse yok. Çok mutsuz olan kimse yok.
Kimse yok.
Çok mutlu olan yüzde kırk. Neden?
Çok iyi. Çünkü remote.
Çünkü uzaktan çalışma.
Tamamen uzaktan çalışıyorlar.
Çünkü uzaktan çalış
Eee, özellikle, işte, dört gün çoğu şirket, eee, dört gün çalışmaya başladı Hollanda'da. Bu çok büyük bir motivasyon sağladı. Çalışma saatleri de muhtemelen çok daha belirgin ve, eee, daha, işte, work balance dedi life balance dediğimiz, yani daha işimi de hayatımı da, eee, kurayım diye düşündüğümüz. Hollanda'da çok fazla Türkiye'den giden arkadaşlarımıza baktığımızda biraz daha, işte, evli, çocuklu, değil mi? Çok daha böyle keyifle orada yaşamayı tercih edenler olabiliyor. Aynı şekilde tabii ki Türkiye'ye dönmek isteyenler de olabiliyor farklı sebeplerden. Eee, ama şu andaki grafikte gerçekten çalışma koşulları olarak düşünürsek, eee, çok memnun edici bir tablo var görünüyor gerçekten. Dünyadaki beşinci sıralığına, eee, destekliyor.
Vermiş, hakkını vermiş yani. Gerçekten, a- ankette de, eee, şey bununla çatışmamış, çelişmemiş de. Emm, peki
Hollanda'dan memnun mularmış çalışanlar, yazılım mühendisleri?
Ya, memnunum ve çok memnunum şeklinde yüzde beş sadece kararsız. Ya, tamam diyor, işte işte işle ilgili tam bilmiyorum, maaşla ilgili bilmiyorum ama ülke iyi diyor.
Yine karar <chuckles>
Eee, burada, eee, d- bizim anketimizi cevaplayanlar ve genel olarak aslında piyasadaki, eee, arkadaşlar.
Süper. Şimdi bir de yan haklarımız var.
Yan haklar kısmına baktığımız
Yan haklar nasıl? Yan haklarda neler dediğin gibi.
Bu çok ilginç mesela, bu sonuç çok ilginç. Yan haklarda yüzde altmış dört bilmiyorum, emin değilim, ne oldu anlayamadım. Çünkü burada yine yan haklar aslında çok, eee, gelişmiş değil. Yani evet, uzaktan çalışmaya iz- eee, şey veriyor, imkân veriyor Hollanda. Eee, evet, hani, maaşlar belirgin, roller belirgin ama yan haklar kısmında muhtemelen insanların, eee, farklı beklentileri var. Eee, dediğin gibi çok fazla şu anda yurt yurt dışından göç aldı. O yüzden farklı uygulamalardan gelen de çok kişi var. Eee, mutlu olanlar yüzde sekiz, çok mutlu olanlar yüzde yirmi, eee, mutsuz olanlar yüzde sekiz. Gerçekten çok düşük. Gerçekten mutluluk raporu hakikaten, eee, tam, eee, uyuşuyor buradaki sonuçlarla yine.
Kesinlikle. Burada da aslında şirketlerin belki içeride o, eee, y- yan haklar kısmıyla biraz daha belirginleştireceği bir kısım olabilir. Çünkü belki uzaktan çalışıyorum, evet mutluyum ama yan hak olarak niye olabilir ki diye düşünüyor olabilirler. Bizde biraz daha sigorta var, ya yol, yemek Türkiye'de, eee, ağırlıklı olarak ama Hollanda biraz daha dediğin gibi aslında Eee, çalışma izni, işte, tatil izni, eee, annelik babalık izni üzerinden gidiyor olabilir. Eee, o da herkese uymuyor olabilir. Herkesin farklı eee, değerlendirdiği kriterler var. Eee, ama gayet güzel görünüyor. Eee, cinsiyet tarafında da eee, değişiklik, diversity dediğimiz farklılıklar kısmında da ne görüyoruz?
Süper.
Yine mutluluk yüksek.
Orada evet, yine yüksek. Yani yüzde kırk dokuz çok m memnun, yirmi yedi memnun, dokuz emin değilim, yani daha iyisi olabilir miydi diye düşünenler ve mutsuz olanlar yüzde on üç. Gerçekten çok düşük bir, iii, şey, eee, sayı.
Zaten Hollanda'da çok karma, değil mi? Yani orada da bütün şirketlerde çok farklı, eee, hem ülkeden kişiler çalışıyor hem farklı cinsiyetlere çok daha açık görünen eee, ülkelerden biri.
Kesinlikle. O z- O zaman artık konuya girelim Ceyda. Maaşları söyleyelim.
Haydi, yazılım mühendisi maaşları, C level'lar.
Maaşlar.
<chuckles>
C level'lar hop gelsin. Çok değişik bir tablo. Gerçekten çok değişik yani. Beyin yakan, beyin yakan.
Çok, çok farklı, çok farklı.
Burada ünvanlar okunamıyor olabilir. İstersen ben bir söyleyeyim, eee, neler var burada. beş tane farklı ünvanımız var. Eee, C T O'muz var. Yani Chief Technology Officer var. Chief Information Officer var. Yani C I O. C D O yani Chief D- Data Officer var. Chief Information Security Officer ve Chief Architect'imiz var. Biz bu beş ünvan üzerinden gittik. Katılımcılar yoğun olarak bu taraftaydı. Eee, o yüzden de bu ünvanlar üzerinden gittik. Emm, ne diyorsun maaşlara Ceyda? En yüksek C T O ve en yüksek ım- oranın mesela C T O'da olmasını bekliyorsun ama, eee, şeyle şey kısmında başlıyor, eee, C I S O yani, eee, Chief Information Security Officer'da başlıyor.
Çok şaşırtıcı ya gerçekten. Aynen öyle.
Emm, ne diyorsun?
Ben şeye çok şaşırdım açıkçası, eee, Chief Data a- Architect'i bu kadar beklemiyordum ya da, eee, security evet ama gerçekten ya mimariye odaklı.
Ama çok aranan biliyorsun. Yani mimari
Yani şey, işte, o Hollanda bakış açısını ne kadar güzel gösteriyor, değil mi?
Evet.
Eee, gerçekten şey değişik. Eee, biz hep böyle C T O'ya alışığız. Hani C T O en yükseğini alır gibi ama orada da mesela yetmiş sekiz bin yıllık brüt ücretten bahsediyoruz bu arada. Yıllık brüt ücret euro olarak, eee, yetmiş sekiz bin, eee, ama şey aralık da çok tabii yani yüz yüz seksen dört bine de gidebiliyor. Eee, bu da, eee, Hollanda'da büyüklü küçüklü çok farklı şirket olduğundan startup'ı da va- barındırıyor elbette. Scale up çok sayıda şirket var. Eee, yine büyük ölçekli şirketler çok fazla. O yüzden burada biraz uçurumlar görebiliriz. Bir de Hollanda'da da farklı şehirlerde, örneğin Amsterdam'da farklı bir maaş eee, beklentisi olabilir ama, eee, işte, eee, farklı bölgelerinde, farklı şehirlerinde
Farklı şehirlerinde evet, farklı bölgelerinde bambaşka, evet. Yine bizim o burada, hani, zorlandığımız kısım raporları oluştururken o ortalamayı alabilmek. Çünkü çok da kolay olmuyor. Eee, bir başkentle diğer, eee, bölgedeki şeylerin yarışabilmesi, maaşların yarışabilmesi ve a şeyde çok başa baş olmuyor. Burada o yüzden değişik bir
Aynen öyle. Çok değişik, gerçekten değişik.
E, o zaman bir head of'lara da bakalım istersen C-level'ın altında.
Head of'lara bakalım, İyice kafamız karışsın. Çünkü burada mesela çok daha farklı bir eee, şey içerisindeyiz. Mesela head of yine eee, maaşlar tarafında eee, değişiklik gösteriyor örneğin. Eee, ne diyorsun, ne görüyorsun?
Mesela mesela en yüksek olan Head of Governance and Risk kısmı var.
<chuckles> Şöyle bir okuyabilir misin head'leri biz şey yapamıyoruz, göremeyiz.
Tabii, şuradan yukarıdan gideyim. Head of Cyber Security en üstteki. Head of Data, Head of Information Security, Head of Information eee, Technology, Head of Machine Learning. Çok ilginç bak burada da yani başlangıcı.
Aynen öyle.
Head of Governance and Risk kısmımız var. Head of Q A ve Head of Product'ımız var bizim listemizde.
Evet, var. Ya, burada da beni şaşırtan eee, gerçekten şey, yani Information Security zaten şeyden mesela evet, yani governance gerçekten enteresan, yani gerçekten çok enteresan.
Head of Governance. Altını çiziyorum bak, şuranın altını çiziyorum.
Demek ki bu tarafta yaptırımlara çok değer veriyorlar. Burada bir eee, hem aranan bir kısım belli ki. Eee, çünkü arz talep dediğimiz gibi yani sonuç olarak eee, oldukça farklı bir kısım var burada ki bütçeler oldukça eee, yüksek tutulmaya başlamış ki Hollanda'da eee, maaşlar hani bu kadar eee, son yıllardan oldukça yükselmiş gözüküyor açıkçası ama tabii bunun içerisinde yükselmesinin elbette oradaki yaşam koşullarını da düşünürsek bir etkisi vardır muhakkak. Ama çok bariz bir şekilde eee, governance, risk and compliance baskın gözüküyor en yüksek C-level olarak.
Yükselmiş durumda, evet. Ve çılgınlar gibi bu arada arıyorlar yani a aranan pozisyonlar içerisinde neredeyse her şirketin içerisinde aranan eee, pozisyonlardan biri. O yüzden talep çok yüksek olduğu için de zaten maaşlar aaa, artıyor. Eee, baş
Sonra da security geliyor galiba. Head of Information Security. O da hiç şaşırtmadı aslında ama eee, gerçekten burada şey, eee, değişik eee, dinamikler var gibi görünüyor. Eee, bir diğer beni şaşırtan kısım da aslında Q A tarafı. Q A, Head of Q A biraz daha hani şey, eee, pozisyonlarda eee, biraz daha düşmeye başladı gibi gözüküyor şey olarak, eee, diğer eee, kısımlar, diğer branşlara göre. Ama buradan da farklı alanlara geçiyor olabilir kişiler. Eee, bu rapor biraz da onu gösteriyor.
Evet. Bir bir dönem inanılmaz bir talep vardı değil mi Ceyda? Q A tarafında herkes Q A'ci arıyordu.
Çok.
Şimdi o tarafta programları da geliştirdiler. Tabii ünivers- üniversitelerde çok güzel programlar var ve çok güzel kişiler yetişiyor. Aynı şekilde data kısmı da, data kısmı da çok güzel gerçekten programlar var, üniversiteler var. Kendi içlerinde kişileri yetiştirebiliyorlar. Bu yüzden hani orada birazcık böyle kriz olduğu anda bir, bir kriz oluyor. Bir pozisyon aranıyor. Herkes onu aradığı için maaşlar yükseliyor. Sonra o kısma oturmaya başladıktan sonra emm, diğer pozisyonlara doğru yöneliyor o trend.
Senin dediğin gibi bir dönem product da aynı şekilde değil miydi? Herkes product'çı arıyordu.
Evet.
Özellikle teknik background'lı product burada, eee, çok fazla talep edilen kısım hâlâ ediliyor zaten. Eee, ama hani şey, maaşlar kısmında onların da en azından oturdu bir, eee, bir bareme.
Evet. Aynen öyle. Yani yine, eee, bir şey, emm, gerçekten disiplinli ülkelerde gördüğümüz şey, eee, biraz daha şey değil mi? Hani, mesela shift tarafında biraz daha belki yine ortalamalar belki başa baştır ama, eee, burada yine görevin çok daha maaş kısmında belirgin olduğunu sanki ben anlıyorum. Yani biraz daha hedef head'lerin daha sorumluluk verilmiş, daha farklı işler yapıyorlarmış gibi. O yüzden de head of pozisyonunda çok ciddi bir, eee, yükselme görüyoruz sanki bu dönem. Bir de tabii farklı ülkelerden dediğin gibi göç alındığı için orada da belki dinamikler bu işi değiştirdi. Eee, çok daha iyi kişilere ulaşmak için bütçeler yine artmış olabilir. Eee, çünkü İngiltere'den, Almanya'dan ciddi göç aldı ve burada da maaşlar gerçekten ciddi güzel, eee, rakamlardı. Eee, buradan gerçekten çok değişik yani Hollanda'yı ve mutluluk oranında bu da etki etmiş olabilir. Çünkü maaşlarda yükselme, eee, remote çalışma ortamı, eee, pek çok alanda artı gözüküyor Hollanda'da.
Süper. Ağzına sağlık Ceyda. O zaman yorumlara bekliyoruz gerçekten.
Senin de öyle.
Eee, buradaki, emm, farklı gördüğünüz, eee, şu pozisyonla ilgili de şöyle bir dataya ulaştım, böyle bir, eee, sonuca ulaştım, bu da beni şaşırttı dediğiniz yorumlarınız varsa çok çok açığız.
Ya da ben Hollanda'da, işte, Utrecht'te oturuyorum. Böyle bir teklif aldım. İşte, eğer verebildiğiniz kadar bilgi, çok detaylı, eee, özel bilgileriniz değil tabii ama, eee, paylaşırsanız yorum olarak harika olur. Hollanda'dayım, şu şehirdeyim, eee, şu şekilde çalışıyorum. Ay, çok da memnunum ya da ay, o kadar da memnun değilim, çok abartılıyor. E, yorumlarınızı bekliyoruz.
Kim oturtmuş bunu beş numaraya diyebilirler mi? Bu ülkeyi mutluluk seviyesine.
Sanki diyemezlermiş gibi görünüyor. Bu tablolarla diyemezlermiş gibi görünüyor.
Belli olmaz.
<chuckles>
İklim faktörünü gözden kaçırmamak lazım. Yani orada da en çok etkili olan faktörlerden bir
Yalnız o eee, en, eee, mutluluk, eee, raporunun ilk sırasında ve ikinci sırasında hangi ülke vardı?
Finlandiya var birinci sırasında, ikinci sırasında Danimarka var. Güneşle alakası yok diyorsun mutluluğun yani.
Evet, Hollanda'ya belki oradan gelenler çok daha mutlu.
Katılmıyorum. Bu mutluluk raporunu kim yapıyor bilmiyorum.
<chuckles> Daha böyle sıcak ülkeleri görmek isteriz ama nedense soğuk ülkelerde daha mutlu.
<chuckles> S- bence sıcak ülkeler her türlü mutlu. O yüzden.
Ha. Mı acaba?
Yani tamam ya, eve eee, bilmiyorum ya da rapora katılmıyorlar.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Süper. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.